Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte bin K, bin K ne ya? bir K abone özel V S'ler atacağız. üç kişiyle atacaktım ama bir kişi daha girince kapatamadım klanı yani. O yüzden dedim sen de gel, sen de atayım. dört kişiyle maç, maç atacağız. Onun için şimdi V S için destemi seçeceğim. Bu desteği ben seviyorum. Bununla oynayacağım. Yollarsa V S yazayım da yollasın. Ben de yollayabilirdim aslında da. Neyse. İlk driftle yapacağız. Arkadaşlar katılamayanlara ne yapabilirim ki ben? YouTube'dan yazmaya başladınız hemen. Bu olmadı falan. Herkesle oynarsam oho. Böyle bir video bir tane daha yaparız, olur biter yani bence. Herkesle yaparsam video bitmez. Okçu kraliçe atayım ya. Bakalım Drift nasıl oynuyor. beş bin kupa üzeri yaptım ben alımları. Seyir zevki en azından biraz daha yüksek olur diye düşündüm. beş bin kupanın üzerindekiler zaten az çok biliyordur oynamayı. İskelet ordusunu çıkarmıştı. Oduncu attı, tamam. Dev iskelet atacağım direkt. Zaten elimde bir şey yok pek. bin abone için tekrar teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım daha nice bin abonelere biliyorduk ama nereye atacağını bilmiyordum. Gidip kulede patlar bence o bırakırsa. Evet, bravo. İyi ki bırakmadı. Onun için iyi oldu yani daha doğrusu. Dep Aa bu. <laughs> Neyse, sıkıntı yok. Mezarlık değiliz neyse ki. Deprem atarak zarara girmiyoruz ona. üç iksir zaten. Hatta iksir toplayıcıya giden en iyi kart diyebilirim. iki iksir verdi gördüğünüz gibi iksir toplayıcı. Ve saldı orayı ve golem de geliyor. Güzel. Direkt Tesla atacağım. Bir daha Tesla'yı döndürebiliriz. Ha, süt adamın destesiyle gelmiş bu. Daha yeni farkına vardım. Yalnız fena zorlayabilir yakalarsa. Ama dev iskeletimiz var. Evet evet dev iskelet süt adamın destesiyle gelmiş. <laughs> Dev iskeletin destesiyle gelmiş diyecektim ya. Bakalım neler yapacağım. Tamam, güzel. Hayır be. Yakalandık. <laughs> <laughs> Lan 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 lan. Lan niye gelmedin? Abo goleme kule verdik, çok kötü. Ben gelir sandım, giriyorum bir de ya. Tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar ortadan bir dev iskelet binici atağımız yok mu ya? Bence çok güzel olur. Bakın şimdi. İzliyor musunuz? Şimdi tomruk atacaktım. O binici niye oraya gitti onu da anlamadım ama. Ölme. Aa, çok kötü. Ne gereksiz oynadım ya. Harbi karşıdaki rakip de iyi ya. Helal olsun. Aha çok güzel yakaladık. İskelet ordusu dönmüş olabilir. Vay, yok böyle prefire. Yok böyle prefire. Savunmuyordu. Ben şimdi atacağım. Kasırga atarsa helal olsun. Atacak. Bravo. Biliyordum. Helal olsun lan. Çok iyi oynadı vallahi billahi. Alkışlayalım. Tabii ben de kötü oynadım orada aslında. Riske girmeyebilirdim ama sıkıntı değil. Rakip güzel oynadı. Tebrikler diyeyim. İyiydin diyeyim. Sıradaki. Evet. Aa, aynı desteğe girdim. Eyvah. <laughs> Sıkıntı değil ya. Amaç burada eğlenmek. Kupa kasma videosu olsa bakalım eğleniyor muyuz o zaman. Kupam yine aynı. Hala aynı. Yükselemiyorum ya. Aa. Vallahi vurdu kuleye. Abi herkes çok iyi oynuyor. Vallahi kötü oyuncu kalmamış. Bir tek ben kötü oynuyorum ya. Ciddi söylüyorum bunu bu arada, böyle laf olsun diye değil. Kendi destemle bile kötü oynuyorum artık. Ciddiye mi almıyorum anlamadım ama. Şimdi odaklanacağım. Ve artık yenmem lazım. Bir rakip yeneyim en azından. <laughs> Neye düşünüyorum? Tesla atılır. Atak yaptım direkt. Bunun destesini saymadım ha. Ne attı? Kendi yaptığı bir deste ve oradaki bir tane iskelet Elektron'un ay binicinin iki kere vurmasını sağladı.
Yalnız ya muhteşem savunmadım mı? Cidden iyiydi. <laughs> Emojiler çok güzel ya. Yan var ya, fena bir destesi var rakibin. Burayı gör lütfen. Hayır hayır hayır. Of, son anda. Az daha gidiyordu. Dev iskelet ilerleyip kendini göstermese kuleyle buluşacaktı Mega Şövalye. Giremeyenler kusura bakmasın arkadaşlar. Ne yapabilirim? Herkesle maç yapamam yani. Ama isterseniz bir daha yapabiliriz yani. Sıkıntı yok. Hadi oğlum, yes, tamam. Bir tane vurur ellemezse. Ya bu nasıl değişik bir deste ama güzel deste ha. Artık herkes kendi destesini kullanıyor gibi ya. Kupa maçlarında da artık full meta deste görmüyorum ya. Kendi desteleriyle oynuyor rakipler. Tamam. O bizim için güzel oldu. Neyi vardı hatırlamıyorum. Mega Şövalye atacak ama çok zaman geçecek. Ve kuleyi aldık. Özelliği basmadım. Unuttum. Hayır be. Tomruk atacaktım. Neyse tamam. İyi olmuş oraya atmadığımız. Çünkü tomruğu kraliyet devine atacağız. Geri itip Tesla atmak istiyorum. Kraliyet devi falan gelir diye onu da savunalım. Tamam, iyi oyundu. İyi oyundu. Tamam, bu sefer neredeyse hatasız oynadık gibi. Alkış. İki savaşımız kaldı. Aslında driftle yapmayacaktık. Geç girdi ama girdiği için dedim hadi dört kişiyle yapayım. Videoda pek uzun olmaz zaten yani. Bir maç uzar alt tarafı. Bol şans bizde diyelim. Bayağı centilmence. Hemen bir binici. Türklere karşı centilmenim. Ama yabancı gördüm mü affetmem, emojiyi patlatırım. Aa, kötü oldu bak. Ben de yapıyorum bazen o hatayı. Kuleyle beraber atlıyor alev ruhu. Kasırga, ejder. Hayır. Neyse en azından uğraşacak. Başka bir şey atsam mı? Oo, beklemiyordum. Ben golem gelir diye bekliyordum. Mezarlık var karşımızda, yenebiliriz. Tamam. Sıkıntı yok. Buz büyücüsü ölecek en azından. Elimizde deprem var. Çok güzel. Mezarlık basamaz zaten. İksiri yeni dolmuştur diye düşünüyorum.
üç kişi de izliyor büyük ihtimalle klandakiler. Yenebilir miyiz? Yenebiliriz. Ama o da bizi yenebilir. Hayır be. Elim kaydı. Kasırga atacak ama atmadı. Ha, atağa geliyor. Kanka bence kötü bir hamleydi ya. Niye kasırga atmadı ki? Bir bildiği vardır herhalde. Bayağı hasar yedi çünkü gereksiz yere. üç kere binici vurdu yanlış görmediysem. Erken attım biliyorum ama kule göreceği için zaten sıkıntı değil. Dir umarım. Sıkıntıymış. Evet. İlk alev ruhunu atsam daha iyi olabilirdi. Buz büyücüden de hasar yedik. Güzel. Bak adamın bir bildiği varmış ya da ben kötü oynadım. Hasarları neredeyse eşitledi. Ya kötü oynayan yok harbi diyorum bak. Şu ana kadar gelenlerin ilk çok iyiydi. İkincisi idare ederdi. Dev iskelet attım. Ne gereği vardı bilmiyorum. Tesla ile savunacağım. Aynı zamanda atak yapacağım. Zehir atar mı? Aa, zehiri yanlış yere attı. Büyük ihtimalle kasırgayı tutmaya çalışıyordu biniciye. Anladım. Büyük ihtimalle dediğim gibi kasırgayı tutmaya çalışırken zehiri attı. Ben de zehiri atağa bekliyordum. Neyse kanka sıkıntı yok. İyi iyi yine iyi maçtı. Şu an zaten öylesine kart atıyor. İyi önde. <laughs> Ya kanka üzülme boş ver. Bir şey olmaz ya. Ben ne kadar yeniliyorum. Alıştık artık. Heh, deste değişeyim. Bu üçüncü maç mıydı? Üçünü de aynı mı oynadım ben? Vallahi aynı oynamışım hep destelerle ya. Bir değişeyim. Şu desteğe geçeyim, maxlamaya çalıştığım desteği. Niye maxlıyorum bilmiyorum. Evet. Yüksek kupalı adam sona geldi. Sonda bizi haşlayacak herhalde. Sonu bekledi. <laughs> Büyük ihtimalle öyle oldu. Bu destede elektro ruh aslında sıkıntı da. Zaten madenciyi her türlü şuraya atacağımız için kasırgayla çekemesin diye. Yani uyandırsa da sıkıntı değil. Anlatabildiysem. Siz anlamışsınızdır zaten. Uyandıran madenciyi de uyandırır diye dedim yani. Karşımızda ne var? Olamaz. Mezarlık ama yenebiliriz. Tamam. Bu desteğiyle beni yeniyordu ama ben Kotori'yi yenmiştim. Kotori de bu desteğin en iyi oyun. Zaten tek o oynuyor herhalde. Main destesi adamın. Yenmiştim ve inanamadım ya. Nasıl yendim ben de bilmiyorum.
O kadar boş yaptıktan sonra golem çıkması güzel bir şey. Tomruğu kullanacağım. İskelet kralı var ama olsun. Felaket kulem olması iyi bu arada. Tersten kara prens atıyorum. Orayla oyalansın. İlgilenirse tabii. Hmm, yıldırım atacak. Tamam. Muhteşem savundum ya. Onun yerine kara prens atsam daha iyi olabilirdi ama tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Özelliği dolmadı bir de. Çok iyi. Harbiden çok iyi savunduk ya. İyi oyundu. Of. Yalnız bizi zorlayacak. Evet, golem. Direkt roket attım. Sebebini <laughs> mezar taşı gördüm ve attım. üç iksir altı iksir ne kadar mantıklı bilmiyorum ama. Ya ben yapıyorum ara sıra böyle şeyler. Biliyorsunuz artık az çok. Gereksiz hamleler yaparım bazen. Ama savunabileceğimi düşünüyorum nedense ya. Çok güzel bir hamle geldi sağ taraftan ama farkında değil herhalde. Aa! Tamam, güzel. Şimdi şey gelecek. Aa, yıldırım yetişmeyecek büyük ihtimalle. İyi oyundu. Bas özelliğini. Özelliğini niye basmıyorsun kanka? Ha, basmışlar. İnternet gelmemiş bana. Lan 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 lan, internete ne oldu? Aa, bir tane iskelete bak. Satıcı. Gitti üçüncü kuleyi yandırdı. Ya iyi oynadım harbiden. Kanka iyi oyundu ya. Rokete dönsem bile. Güzel tahmindi ama. Lan tomruk alıyor mu oraya? Almıyor. Evet. dörtte üç mü yaptık? Herhalde öyle bir şey. Güzel bir videoydu ya. Takipçilerle vs atmak güzel oldu benim için. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Giremeyenler de tekrardan kusura bakmasın, ne diyeyim. Bir daha yaparız isterseniz yorumlara yazın. Maçlara bakalım rakiplere. İlk maçı yenilmişim. Onu da alabilirdim aslında ama yenildim işte. Hesaplarını gösterelim rakiplerimizin. En yüksek kupalı herhalde S G R A M F R öyle bir şey. Göremedim.
Drift'e bakalım. Evet. Ben klanı açtım ve ilk gelen arkadaşlar bunlardı. Sonra klanı kapattım. V S'yi bu şekilde attık arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Fikirleriniz varsa büyük mücadelede oynamamı istediğiniz deste falan yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.